Kadın yerel yöneticilerin böylesine geniş katılımlı bir zirvede bir araya gelmesi aslında kendi başına çok güçlü bir mesaj. O güçlü mesajımız kadınla yükselen şehirler. Bu zirveden alacağımız güçle merhametli ve gönlü geniş yönetim anlayışımızı tüm şehirlerimize, tüm dünyaya yaymayı hedefliyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında farklı mecra ve mevkilerde kadın eliyle yükselen şehirleri çoğaltmak en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Tam da bu nedenle kadın yöneticilerin yerel yönetimlerdeki varlığı aslında şehirlerin kaderine yön vermektir. Bu güç yönetimde sorumluluk aldığında şehirlerin çehresini değiştiren bir berekete dönüşür. Gecikmiş projeleri değil, tamamlanmış eserleri konuşan, bahane değil çözüm üreten, ayrıştırmayı değil kucaklamayı esas alan bir belediyecilik anlayışının temsilcileriyiz.
Gel bir seveyim seni.